Sertaç. Hem yatakta hem trafikte söyleyeceğim bir cümle söyle.
Hmm. Ah, tampona değdim sanırım.
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Oha, aynı anda geldik.
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Burası çok dar. Bu girmez.
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Ters yöndesin hayvan.
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Doğru yere mi geldim?
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Uzun sürecek gibi. Biraz uyusam olur mu?
Hem yatakta hem de trafikte söyleyebileceğim bir cümle söyle.
Sen bana bırak, ben girerim oraya.
Geldik mi?